Saygıdeğer il başkanım, değerli Karamanlı hemşerilerim, sevgili dava arkadaşlarım. Biraz önce de ifade edildiği gibi biz bu yola 12 arkadaşımız aday aday olarak çıktık. Genel merkezimizin yapmış olduğu çalışmaların neticesinde 3 arkadaşımıza adaylık nasip oldu. Ama biraz önce biz arkadaşlarımızla beraber partide de yapmış olduğumuz toplantıda 12 arkadaşımızla beraber seçimi götüreceğimize söz verdik ve inşallah götüreceğiz.
İnşallah.
Ben kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Karaman Bayır Köyü'nde doğdum. Yani benim ifademle dağların arka yüzünde, Toroslar'da doğdum. Çam kabuğundan araba tekerleri yaparak, araba oyuncakları yaparak buralara geldim. Allah takdir etti, bugün aday olarak karşınızda bulunuyorum. İnşallah Karaman için 20 yıldır İl Genel Meclis üyesi olarak bu sizlere hizmet ettim. Bundan sonra da bu hizmetlerim devam edecek arkadaşlar. Yine biraz önce ifade ettiğim gibi hemen seçim diyen birileri vardı bir zamanlar. Hemen seçim, yarın seçim diyen bir insan vardı. O adam bugün seçim kuruluna, Yüksek Seçim Kurulu'na liste veremedi arkadaşlar. Niye veremedi? Çünkü Cumhurbaşkanlığı seçiminde yanlış yaptılar. Cumhurbaşkanlığı seçiminde parlamentoda olması gereken insanlar parlamentonun kapısının önünde beklediler. Ama bugün diyorlar ki efendim biz tekrar oraya gideceğiz. Hayır, siz oraya gitmeyeceksiniz. Bu millet sizi göndermeyecek. Göndermeyecek, göndermeyecek.